Efendim, kendi alanında gerçekleştirmiş olduğu birçok başarılı operasyonla isminden söz ettiren estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Mahmut Özgül'ün yanından sesleniyoruz bugün sizlere. Kendisinden alanıyla ilgili önemli bilgileri alacağız ama öncelikle kendisini sizler de tanıyın isteriz. Merhabalar, nasılsınız hocam?
Merhaba, teşekkürler, iyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizleri tanımak isterim.
Tabii ki. Ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. Liseyi, üniversiteyi Ankara'da okudum. Üniversite Başkent Üniversitesi. Liseyi de TED Ankara Koleji'nde okudum. Daha sonrasında uzmanlık eğitimi için bir İstanbul'da 2 yıllık bir, 2,5 yıllık bir plastik cerrahi asistanlığı deneyimim oldu. Bazı sebeplerden dolayı istifa etmem gerekti. Tekrar sınava hazırlandım. Eskişehir'de asistanlığımı tamamladım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde ve uzman oldum. Mecbur hizmetimi yine İstanbul'da Sultan Abdülhamit Han Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tamamladım. Ondan beridir de özel sektörde plastik cerrah olarak hizmet vermekteyim.
Uzun yıllardır sektörün içindesiniz aslında.
Evet, 2009'dan beri neredeyse 12 yıl olmuş ama tabii asistanlığı saymazsak 4 yıllık bir uzmanlık sürecim var.
Ne kadar güzel. Hocam, öncelikle kendi alanınızda uygulamış olduğunuz tedavilerden ve yöntemlerden bahsedelim isterim. Anlatır mısınız izleyenlerimize?
Öncelikle estetik cerrahi ağırlıklı çalışmaktayım. Uzmanlığımın ilk yıllarında genel anlamda birçok estetik cerrahi ameliyatını yapıyordum. Daha çok yüzle ilgili şeyler olmak üzere. Fakat sonrasında bir şekilde vücut şekillendirme olayına ilgi duymaya başladım ve daha ağırlıklı şu anda yaptığım ameliyatlar vücut şekillendirme ameliyatları. Bunlar nelerdir? Genel olarak böyle bir hızlıca sayacak olursak işte karın germe, liposuction, yağ enjeksiyonları ile popo veya memenin büyütülmesi, kol germeler, uyluk germeler, yine bu bölgelerin liposuction'la inceltilmesi işlemleri gibi ameliyatlar.
Peki hocam, bu ameliyatlarda özellikle kullanmış olduğunuz yöntemler var mı? Süreçler nasıl ilerliyor? Ve özellikle liposuction üzerinde durmak isterim. Yurt dışındaki hastalarınız tarafından da oldukça tercih ediliyor bu. Yönteminiz nasıl, nasıl ilerliyorsunuz?
Yani tekniği, cerrahi teknik anlamında çok anlatmaktan ziyade yaklaşık 20-25 yıldır aslında tanımlanmış. Türkçesi pek yok aslında. High definition liposuction olarak geçiyor. Daha çok cildin altında yatan kas ve kemiklerin belirginleştirileceği, daha böyle atletik görünümü sağlanabileceği bir liposuction yöntemini uyguluyorum. Son 20 yıldır aslında dünyada yaygın olarak uygulanan bir ameliyat. Son 5-6 yıl veya belki 10 yıldır da ciddi anlamda bir popülerleşme durumu var. Çünkü birazcık daha bu ameliyatların ilk dönemlerinde <clears throat> komplikasyon yönetimi çok iyi değildi ve çok fazla bilgi yoktu nasıl yönetilebileceğiyle ilgili. Şu anda daha güvenli olarak yapılabilmekte bu ameliyatlar. Daha yüksek başarı oranları ve daha düşük komplikasyon oranlarıyla.
Genel anlamda zaten neredeyse her gün yaptığım bir iş liposuction. Hastalar açısından tabii onların dikkat etmesi gereken çok önemli bazı noktalar var. Vücudun oldukça geniş bir alanında çalışıyoruz. Yani bir burun ameliyatı için işte sadece bir burun bölgesi gibi küçük bir alan veya meme ameliyatı için sadece iki memenin dahil olduğu bir alanda bir cerrahi işlem yaparken vücut şekillendirme ameliyatlarında tamamen gövde, uyluklar, kollar gibi geniş alanlarda yapıyoruz. Bu yüzden de aslında hastaların ameliyattan önce bu ameliyata uygun olduğunu birçok detaylı soruyla değerlendirmemiz gerekiyor. Tamamen sağlıklı, çok ek hastalığı olmayan, mümkünse sigara içmeyen hastaları tercih etmeye çalışıyoruz.
Tabii ki hastaların sonrasında da dikkat etmesi gereken noktalar vardır.
Evet, yani liposuction veya vücut şekillendirme ameliyatları bir kilo verme amacıyla yapılan ameliyatlar değil. Vücuttan çıkardığımız dokularla aslında hastalar kilo da veriyorsa da daha sonrasında amaç bu hastalara kilo verdirmek değil, vücutları şekillendirmek. O yüzden de ideal bir kiloda olmalarını ve ameliyattan sonra da bu ideal kilolarını korumalarını öneriyoruz hastalara. Bu çok önemli. Bunun yanında da aslında hani bir sağlıklı yaşam önerileri sunuyoruz hastaya. Çünkü her ne kadar yaptığımız işlem sonucunda vücut böyle atletik, sanki zaten spor yapıyormuş gibi görünse de onu koruması için hastanın spor yapmasa bile en azından diyetine dikkat edip birazcık daha aynı kiloda devam etmesi gerekiyor ki o sonuçları koruyabilsin.
Tabii. Sizler yapmış olduğunuz işlemlerde aynı zamanda teknolojiyi de yakından takip etmeniz gerekiyor. Ediyor musunuz? Neler yapıyorsunuz bu konuda?
Yani şöyle, tabii teknoloji ciddi anlamda gelişiyor ve tıbbın her alanına da bir şekilde yansıyor. Vücut şekillendirme ameliyatları içerisindeki teknolojik cihazları bir dönem kullandım. Ancak şu anda daha çok cihazsız işlemler yapıyorum. Çünkü bir miktar komplikasyon oranlarını arttırdığını düşünüyorum. Tabii bu benim tamamen şahsi fikrim, en azından kendi tecrübem. Bu yüzden de ameliyat esnasında ameliyata direkt etkisi olacak teknolojik bir cihazdan faydalanmıyorum. Tabii ki faydalandığım şeyler var ama çok ufak tefek şeyler. Bu bahsettiğim şeyler işte Vaser'dır, lazerdir veya işte Power Assisted Liposuction olarak geçen yöntemler gibi şeyleri kullanmıyorum. Ama tabii ki teknoloji dediğiniz sadece ameliyat içinde kullanılan bir şey değil. İşte hastaların fotoğraflarının çekilmesi, bunların üzerinde yapılan işte nasıl bir sonuç alabileceğine dair simülasyon çalışmaları, onun dışında işte yine telefonla, fotoğraf makinesiyle, televizyonla komple bir entegre bir sistemle hastaların ameliyat sonuçlarını daha hızlı ve net ve kesin olmasa bile nasıl bir hale geleceklerini göstermek açısından teknolojiden faydalanıyoruz.
Hocam sizler yurt dışındaki hastalarınız tarafından da oldukça tercih ediliyorsunuz aslında. Bu konuda yapmış olduğunuz çalışmalar var mı? Sağlık turizmiyle ilgileniyor musunuz acaba?
Yani aslında yaptığımız işin adı sağlık turizmi olarak geçiyor. Çünkü yurt dışından gelen Türk vatandaşı olmayan hastalara bir sağlık hizmeti sunuyoruz. Özel bir çalışmam olmadı bununla ilgili. Sadece Bazı özel bölgelerde çok sayıda ameliyat yaptığım için hasta memnuniyetleriyle hastalar etrafında söyleyerek yine hastalar gelmeye devam etti. Ama sağlık turizmine yönelik özel bir reklam çalışmam, PR'ım vesaire gibi bir işlem yapmadım. Daha çok referansla devam eden bir işletme burası.
En önemlisi de bu aslında.
Evet, yani eskiden beri bilinen İngilizcesi word of mouth olarak geçiyor. Hani ağızdan ağza dolaşılarak yayılan, sonuçta bir ameliyat yapıyorsunuz ve o ameliyatın en iyi reklamını ameliyat yaptığınız kişi etrafına yapabiliyor. Siz ne kadar reklamda verseniz, buna bütçe ayırsanız da bundan daha kuvvetli bir reklam veya bir dönüş yöntemi yok. Hastalar memnun oldukları sürece etraflarına da önerdiklerinde etraflarında olmayı düşünen birisi varsa onlar da bize ulaşıyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ne kadar güzel. Peki biraz da sizi farklı kılan özelliklerinizi de dinlemek istiyorum sizlerden. Hocam, hastalarınız bugüne kadar sizleri neden tercih etmiş olabilir ve sizce bundan sonra neden tercih etmeliler?
Dediğim gibi yine bu ameliyatlar gerçekten komplikasyon oranları dünyada yüksek ve birazcık da bazı yerlerde kötü yönü olan ameliyatlar. Bu nedenle de hastalarla özel ve önemli, böyle nasıl söyleyeyim, birebir ilgilenilmesi gereken işlemler. Bu ameliyatlardan sonra hastalar gerçekten böyle çok fazla halsizlik, yorgunluk, yürüyemeyecek, zor yürüyebilecek hallere gelebiliyorlar. Bu nedenle de ameliyat sayılarımı mümkün olduğunca düşük tutuyorum. Günde bir ameliyat yapıyorum ki sonrasındaki süreçlerini daha birebir takip edebileyim. Hastaları çok sık görüyorum gerçekten. Hani belki bir hastayla 5 kez görüşüyorum ve her birinde de ortalama 15-20 dakika, yarım saat vakit ayırıyorum. Ameliyattan öncesinde mutlaka bir saati bulan bir konsültasyon süremiz oluyor. Ameliyattan bir gün önce işte dediğim gibi simülasyon çalışmaları, nelerin olabileceğini, nelerin olabileceğini detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Daha sonrasında da onam formlarını verip okumalarını ve anlamadıkları şeyler olursa tekrar sormalarını ertesi gün ameliyattan önce tekrar yanıtlayabileceğimiz gibi. Bu şekilde hastalar aslında butik bir hizmet aldıklarını düşünüyorlar bence ve sonuçta bu kişiler başka bir ülkeye ameliyat olmaya geliyorlar ve büyük bir ameliyat olmaya geliyorlar. Bu yüzden de kendilerini bir şekilde güvende hissetmeleri lazım ve bir doktor için geldiklerinden, yani bir doktor ismine geldikleri için de o kişiyi ne kadar sık görürlerse ve ne kadar onun takibi altında olduklarını düşünürlerse o kadar fazla güvende hissettiklerini düşünüyorum. Bence en büyük ayırıcı özelliklerden bir tanesi bu.
Ne kadar güzel. Hocam, son sözlerinizi almak istiyorum. Neler söylersiniz izleyenlerimize ve bugüne kadar sizi tercih eden hastalarınıza?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu zamanı ayırıp burada benimle bu görüşmeyi yaptığınız için. Hastalara sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Ve herhangi bir işlemle ilgili, bu estetik amaçlı olabilir veya sağlık amaçlı olabilir, bir ameliyatla ilgili mümkün olduğunca ameliyat öncesinde araştırma yapmalarını ve bilinçli olarak bazı işlemleri kendilerine uygulatmalarının en önemli şey olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle herkese uygulatmak istediği işlemi öncesinde mutlaka bir miktar internet ortamından araştırması ve Bilinçli olarak bu işe başlamasını öneriyorum.
Hocam bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, iyi günler.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere İstanbul'dan estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Mahmut Özgül'ün yanından seslendik. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.